Kaydırmaya kısa bir ara veriyoruz. Fırtına Yürek karakterleriyle soru cevap zamanı. Yazar Artemis Delisi. Haru varisi olmanın en zor yanı ne?
Herkesin beklentileriyle kendi kalbimin sesi arasında doğru yolu bulmaya çalışmak.
Hay, bu yarışta kimseyle müttefik olmayacak mısın?
Benim tek müttefikim, hedeflerime giden yolda kullanabileceğim zayıflıklardır.
Ailana rakiplerinin acımasızlığı karşısında en büyük silahın ne?
Onların hafife aldığı merhametimin en keskin kayaları bile parçalayabilecek bir güce sahip olması.
Eo, senin için zafer ne anlama geliyor?
Tüm spot ışıkları üzerimde, tüm dünya benim sahnedeyken geri kalan her şeyin önemsiz bir detaya dönüşmesi.
Temren, duyguların bu oyundaki yeri nedir?
Duygular sadece analizi bulandıran ve stratejiyi zayıflatan gereksiz verilerdir.
İsen bu yarışta sana en çok ne keyif veriyor?
Kendini yenilmez sananların suratındaki o şaşkınlık ifadesini görmek.
Zafira, ev sahibi olmanın getirdiği en büyük avantaj ne?
Herkes benim oyun alanımda olduğunu unuttuğu an asıl oyunun yeni başlıyor olması.